Evet, hemen gene canlı yayın açtım. Ee, öbür bir önce hemen iki üç dakika önce canlı yayını kapattığımda e, yorumlar ve akış durdu. Nedenini anlayamadığım için şüphelendim. Bir kere daha dedim açayım. Karakaya hoş geldin tekrar. Hülya'cığım merhaba. Gonca. Gonca yorumlar vardı diyor. Karakaya yayın akıyor. Hoş geldin hocam. Akmıyordu yorumlar en son en son Hülya'nın yorumu vardı. Didim ile ilgili. Ondan sonra hiç gelmedi bana. Hülya'cığım Gizem anne yalnız değildir hocam. Gonca geldi. Songül Kuru. Gizem anne destek. Ha, İrfan yorumlar vardı diyor. Ha, o zaman tamam yani ben bunu kabul ederim. Ee, benim konuşacaklarım bitti. Sizler de yorum yapmayınca yayın e, kendiliğinden akışı e, sessiz oldu. Leyla Taylan merhaba. Evet, ne diyorsunuz arkadaşlar? Ee, biraz paylaşalım bu e, Gargamel'in bu e, onu terk eden e, işte bir sen olsun ben olayım, Süheyla olsun, Hülya olsun, diğerlerini de siz yazın. Bu insanlara karşı aldığı pis tavır hakkında ne düşünüyorsunuz? Namuslarımıza, kişiliklerimize, kimliklerimize laf söylemesi hakkında. Yani Süheyla ile şey de ortak ediyor kendini bir sene o üçlü WhatsApp konuşmasında. E, güya Gizem'in işte böyle böyle diyelim demişler. Onlar hayır sakın yanlış olur demişler. Onu uyarmışlar. Onlara kızıyor benimle beraber olmadılar diye. Sonra da çapkın lakabını taktı bugün Gizem'e. Leyla Taylan hoş geldin. Karakaya ablam çok kişi çıktı diyor. Benden de aboneliklerden çıktı diye benim aboneliklerimden kendi e, takipçilerine söylemiş. Vallahi iki kişi mi gitti, üç kişi mi gitti, daha çoğu geldi. Bereketine kurban olayım. Allah'ım da insanlara doğruyu gösteriyor. Yani Karakaya ne çapkınlığını gördü diyor. <laughs> Bilmiyorum, o görmüş, o herkesin yatak odasına gizli kamera yerleştirmiş. Ee, Gargamel. Kim aç kim değil, kimin kocası iyi, kimin kocası kötü, öyle konuşuyor işte. Ya bel altından başka bir şey konuşmuyor ki ya.
Fahriye Çiçekçiğim iade ediyor. Et et fazlasıyla et. Kişi kendinde olmayanı konuşturmuş. Onda cinsellik yok. Bir de para yok galiba. İkisini diline dolamış. Ben de yani bizde var Allah'a şükür böyle şeyler. Biz bahsediyor muyuz? Bizde var. İnsan kendi olmayandan bahseder. Mavi hoş geldin. Kendi hayatını Gizem'e yapıştırdı dediğimle. Oh, o dediğimle neler yemiştir, ne hatlar yemiştir ha. Ne hatlar. Öyle şeyler biliyor ki o bir, belli bir konuda ama. Yok çok dedikoducu çok. Bunun yanında kimse kalmaz, konu komşu da kalmaz, arkadaş da kalmaz. Bu selam verdiği kişinin arkasından laf söylüyor, dedikodu yapıyor. Arkadaş olsun, akrabaları olsun. Kim çeker bunu? Ay Allah'ım ya Rabbim düşman başına vermesin. Arkadaşlarım, herkesin galiba işi gücü başından aşkın ya da burada akış olmuyor fazla. Demek bu kadarmış konuşacaklarımız diyelim. Saatlerce beklemenin bir anlamı var mı? Bekleyelim mi, kapatayım mı, kapatmayayım mı yayını? Ne dersiniz? Ben vereceğim cevaplarımı buradan verdim. İşte birkaç arkadaşımı uyardım. O videoyu seyretsinler. Onlarla ilgili plan yapıp üzerlerine gelebilir. O kadar benim diyeceklerim. Zaten videosundan bir halt çıkmadı. Yani söyleyeceği Çişli Hoca, Çişli Hoca. Başka bir şey bildiği yok. Burada da hava karardı. Balkonda. Ama nem ve sıcak devam ediyor. Yazın en sıcak günlerini yaşamaya başladık. Vallahi işte olana, çalışan Allah e, güç kuvvet versin sıcaklarda.
Sıcak da zor, soğuk da zor. E, büyük bir yangın geçirdi e, ülkemiz. O yangında evsiz kalanlar, yurtsuz kalanlar, onlar daha da zor. Her sene bir felaket bir bölgemiz yaşıyor. Canlarım benim. İşte son durum böyle. Ee, Gargamel'in çevresinde doğru düzgün insan kalmamıştır. Onun yanında kalanlar olayları bilmeyenlerdir. Kavrayamayanlardır. Zamanla onlar da tanıyacaklardır. O yüzden o da e, abone olarak kuvvetli olduğu kanala şu anda e, yaklaşmaya çalışmakla meşgul. Öyle. Evet arkadaşlar. Yeter, hadi bugün bu kadarmış keyfimiz. Hepinizi çok öpüyorum. Sağlıcakla kalın, keyifli kalın. Ee, bu iftiracı insanları Rabbim sizden uzak tutsun. İyi akşamlar diliyorum. Keyifli akşamlar diliyorum hepinize.